Kabul eylesin. Buraya sponsor olan kardeşimizin de Allahu Teala kesesine bereket nasip eylesin. İnşallah bunun daha devamını da kendilerinden bekliyoruz diye dua edelim. Bu kadar eğitimcinin yanında, bu kadar hocalarımızın yanında tabii konuşmak zor bir iş. O açıdan bizleri yetiştirdiğiniz için, bizim çocuklarımıza sahip çıktığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah-u Teala emeğinizi zayi eylemesin sevgili arkadaşlar. Eğitim Bir Sen Sendikası'nın çalışmalarını takdirle izliyoruz. Özellikle birlik ve beraberlik tarzında ve kendilerini yetiştirme noktasındaki eğitim organizasyonu bakıldığı zaman ilk önce kendileri içerisindeki eğitimleri veyahut da diğer türlü organizasyonları takip ettiğimiz zaman gerçekten takdir ediyoruz Sayın Başkanım. O açıdan emeği geçen tüm yöneticileri ben tebrik ediyorum. Nihayetinde bir başarıdır bence. Buradan Ali Yalçın Bey dört nolu Eğitim Bir Sen Şubesi'nde görevliyken kalktı, Memur Sen Genel Başkanı oldu. Bu başarının altında buradaki, yani Anadolu yakasında Tuzla'daki çalışmanın veya da Pendik'teki çalışmaların nihayetinde bu belki meyvesini vermiş oldu. Bu aslında bu başarı buradaki Sayın Metin Hocam'ın veyahut da Gökay Hocam'ın veyahut da Talat Hocam'ın veyahut da üye olan diğer arkadaşlarımızın başarısıdır. O açıdan ben bu başarınızdan dolayı da hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten takdir edecek bir başarı. Nihayetinde inşallah demek oluyor ki e, genel başkan olunca sonra da milletvekili oluyor. Ondan sonra ne olur bilmem. Ona göre Metin Hocam veyahut da Talat Hocam, ona göre Gökay Hocam, ona göre artık hazırlık yapın. Özellikle bu okullardaki bu sene benim çocuğum da Halil Türkan İmam Hatip Lisesi'ne gidiyor. Bu e, kardeş yetim aile projesini çok takdirle izledik. O açıdan da özellikle İ H ile yapmış olduğunuz bu işbirliğinden dolayı da sizleri tebrik ediyorum. Çünkü bizim kız eve e, en heyecanlı geldiği olaylardan bir tanesi böyle bir projeyi duyduğu zaman benden eve, eve geldik. Baba işte böyle bugün hocamız böyle bir projeden bahsetti. Buna yardım edelim. O anlatılan durumdan üzülmüş, etkilenmiş. Çocuk bir sosyal projenin içerisine dahil olmak için canhıraş bir şekilde heyecanlı bir evde geldi bize anlattı. O açıdan da bunun da yine ateşini yakan e, siz sendika olarak sizlersiniz. Onun için de sizleri tebrik ediyorum sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda saygıdeğer belediye başkanımızın sizlere selamlarını getirdim. Kendisi burada yok. Nerede diye soracak olursak dün akşam kendisi Kızılay'la birlikte Kırşehir'e gitti. Orada Tuzla Belediyesi'nin yardımlarını oradaki Türkmenlere ulaştırmak için Sayın Belediye Başkanım şu anda oradalar. İnşallah akşam bu gece e, Dönmüş olacaklar. E, Hatay'da yine sevgili arkadaşlar, Suriye'nin o malum istenmeyen olaylarından dolayı oradaki vatandaşlarımıza, kardeşlerimize yardım edebilmek için orada kaç yıldır Tuzla Belediye'mizin e, çadırları orada, aşevi orada, ambulansları orada. Dolayısıyla Tuzla Belediyesi gerçekten Sayın Belediye Belediye, Belediye Başkanımızın önderliğinde Tuzla'mızı en iyi şekliyle hem Tuzla'da hem de Türkiye'nin neresinde bir kanayan yara var ise orayı tedavi etmekle alakalı gerçekten elinden gelen tüm gayreti ortaya koymaya çalışıyor. Onun için saygıdeğer Belediye Başkanımız bu akşam aramızda değiller. Ben size selamlarını getirmiş olayım. Ama Tuzla'da bizim belediye idaremizde, Sayın Belediye Başkanımızla birlikte siz eğitim camiasının müdürleri, müdür yardımcısı, yardımcıları, öğretmenlerimizle birlikte Tuzla'nın bu çıtasını yükseltmesinde gerçekten bizlere çok pozitif. Sayın Belediye Başkanımıza zaten okullarımızın ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzden gelen talepleri en hassas dikkatle birlikte dikkatlice efendim irdeledikten sonra bizlere de yapması kalıyor. İnşallah bu belediyemizin yapmış olduğu, efendim daha doğrusu Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Tuzla Belediyesi'nin bu güzel e, mesai arkadaşlığı da bizim çocuklarımızın eğitim alması noktasında Tuzla'daki eğitim kalitesinin yükselmesine otomatik olarak direkt veya endirekt e, sebebi oluyor.